Welcome. Şunu vereyim hemen. Evet, e, müthiş bir atmosfer, müthiş bir galibiyet. Neler söyler hoca?
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Belirtmiş olduğunuz gibi çok güzel bir atmosferde oynandı bu maç. Taraftarlarımız bize göstermiş oldukları destekle bu galibiyeti hak ediyorlardı. Dinamo Kiev maçında da bütün maç boyunca bizim arkamızdalardı. Bugün yine aynı şekilde oldu. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum.
Lige hazır mı Sarı Lacivertler? Dinamo Kiev yenilgisinden sonra çok önemli ve çok sükseli bir galibiyet geldi bugün e, Slovácko karşısında. Hoca neler söyler lige başlangıç anlamında?
Tabii ki yüzde yüz olarak hazırız diyemeyiz ki bu da çok normal. Çünkü henüz sezon başındayız. Birkaç haftadır çalışıyoruz. Ama hem Dinamo Kiev maçlarında hem bugünkü maçlarda takım iyi göstergeler sundu. Pazartesi günü bizim için lig başlıyor ve lig bizim ilk hedefimiz, asıl hedefimiz. Çünkü ligde her zaman Fenerbahçe favoridir. Tabii ki biliyoruz Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde gidebildiğimiz kadar ileriye gitmek istiyoruz. Ama bu turnuvalarda favori değiliz. Türkiye Ligi favori olduğumuz bir lig ve hedefimiz lig şampiyonluğu. Dolayısıyla lige en iyi şekilde hazır olacağız. Gustavo ve Arao'nun benimle çalışmış olmak gibi bir avantajları var. Flamengo'da iki yıl birlikte çalıştık ve benim fikirlerimi çok iyi biliyorlar. Bu onlar için bir avantaj. Lincoln de yavaş yavaş formunu buluyor. Antrenmanlarda çok çalışıyor. Bugün de maçın adamı oldu. Emre Mor özel yetenekleri olan bir oyuncu. Şu anda doksan dakika oynayacak durumda değil ama oynadığı zaman maçı koparacak hareketler yapabilen özel yetenekleri olan bir oyuncu.
Hoca hem ligde hem Avrupa'da başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Boa sorte na Liga Europa, também na Liga Turca. Obrigado.
Muito obrigado.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Boa noite. Thank you.
Evet, Jorge Jesus'la